İddaa Rakipbul Kocaeli Kapanış Ligi'nde Galacticos'un maçını geride bıraktık. Aslında ilk devre e, puan kaybına doğru gidiyordunuz diyebilirim. Bayağı zorlu bir maç oldu ilk devre sizin için. İkinci devre ileri hatta e, Kerem'in, geri hatta da e, İsa ve arkadaşımızın oyunuyla gayet iyi bir performansla maçtan üç puanla ayrıldınız diyebilirim. İsa abi, sizle başlayalım. Zorlu bir maç oldu ama üç puanla ayrılmayı bildiniz. Buyurun.
Ee, evet, zorlu bir maç oldu. İki maçtır puan kaybımız vardı.
Evet.
bir sıfır geriye düştük. Zorladık. Tabii bazen stres yapıyoruz, telaş yapıyoruz. Genç takımız ama hırslı takımız.
Evet.
Hırslı oynadığımız zaman, istediğimiz zaman oynuyoruz ama demek ki telaş yapmamak gerekiyormuş.
Evet.
İnşallah ileriki maçlarda biraz daha sakin oynayıp amacımıza ulaşmaya çalışacağız.
Peki. Abi, sizin de görüşlerinizi alalım. İkinci devre gayet güzel bir performans ortaya koydunuz ileri hatta Kerem'le beraber. Buyurun.
Ben gene öncelikle rakibimizi de tebrik ederim.
Evet.
Yalnız sahadan çıkmaları doğru olmadı.
Evet.
Ha çünkü buraya ter atmaktan ziyade veya işte liderlik mücadelesinden ziyade burada dostluk çerçevesinde hareket etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Gollere mollere de kimse itiraz ettiği yok. Hani böyle olmamalıydı. Kerem'i Kerem'e söz getirmek istiyorum. Gerçekten çok iyi performans sergiledi. İkinci golümüze kadar bir birken biraz zorlandık ama Hakan'ın da, geri hattaki Hakan'ın da ileri çıkışlarıyla iki ile üçü bulduk.
Aynen. Aynen Hakan.
O şekilde zaten rahatlamış olduk. Kerem de devam ettirdi golleri. Böylece kazanmış olduk.
Peki, önünüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.